Olsam Metni Cevapları ve soruları İlke Yayınları birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş Çocuk Dünyası Teması, Olsam Metni Cevapları, birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz cevabı. Hazırlık çalışmaları sınıfa getirdiğiniz fotoğrafları arkadaşlarınızla inceleyiniz. Fotoğraflarda neler gördüğünüz hakkında konuşunuz. Cevap, sınıfa getireceğiniz fotoğraflar hakkında arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Şiiri önce sessiz, sonra sesli okuyunuz. Olsam bir ağaç olsam. En yüksek dalıma bir kuş konsa. Bir bulut olsam. Yüksek, karlı bir dağ sarılıp dursam. O yüksek, karlı dağ olsam. Serin sular toplasam bir ırmakta. O ırmak olsam. Bin bir çiçekli kırlara dağılsam. Bir gelincik olsam. Bir kelebek olsam. Bir çocuk olsam, o kelebeğin ardında. Koşsam, yorulsam. Bir ağaç altında yatıp uyusam. O ağaç olsam. En yüksek dalıma bir kuş konsa. Birinci etkinlik birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz bir cevabı. Fotoğraflardaki varlıkların adlarını harf sayısından yararlanarak bulmacaya yazınız. Cevap. İkinci etkinlik. Şiirin konusunu aşağıya yazınız. Cevap, şiirin konusu doğa sevgisidir. Üçüncü etkinlik birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz iki cevabı. Şiire göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Ağaç olursa neyin gerçekleşmesini istiyor? Cevap, en yüksek dalına bir kuş konmasını istiyor. İkinci bulut olursa ne yapmak istiyor? Cevap, yüksek, karlı bir dağ sarılmak. Üçüncü nasıl bir dağ olmayı diliyor? Dağ olursa neyin gerçekleşmesini istiyor? Cevap, yüksek, karlı bir dağ olmayı diliyor. Serin sular toplayıp ırmak olmak istiyor. Dördüncü ırmak olursa ne yapmak istiyor? Cevap, bin bir çiçekli kırlara dağılmak istiyor. Beşinci kırlara dağılırsa neler olmak istiyor? Cevap, bir gelincik, bir kelebek olmak istiyor. Altıncı çocuk olursa neyin gerçekleşmesini istiyor? Cevap, kelebeğin ardından koşup yorulmak istiyor. Dördüncü etkinlik birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz üç cevabı. Gruplardaki görsellerin adlarını kullanarak örnekteki gibi cümleler yazınız. Cevap. Beşinci etkinlik birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz dört cevabı. Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışı yapılan kelimeleri bularak altını çiziniz. Yazım yanlışlarını düzelterek cümleleri yeniden yazınız.
Cevap. altıncı Etkinlik birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları sayfa yüz beş cevabı, aşağıdaki cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Cevap. yedinci Etkinlik aşağıdaki kelimeleri, koyu renkte yazılan hecelerini vurgulayarak okuyunuz. Kelebek çocuk büyük aferin bilgisayar oyun kıpkırmızı yemyeşil simsiyah arkadaş yuvarlak ihtiyaç. Cevap, koyu renkte yazılan heceleri vurgulayarak okuyabilirsiniz. birinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı İlke Yayınları Çocuk Dünyası Teması sayfa yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş Olsam Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.